Merhaba arkadaşlar. Bugünkü incelememiz Kiwi markasının K V C kırk bin on beş portatif şarjlı süpürgesi. Kiwi markası birçok ev aletiyle pratik çözümler sunan bir firma. Kutu içeriğinden bahsedersek, kutu içeriğinde süpürgenin kendisi, fırçalı uzatma başlığı ki iki fonksiyonu var. Bir U S B şarj kablosu, bir toz kapağı ve kullanım kılavuzu çıkıyor ama adaptör çıkmıyor. Boyut olarak küçük ebatlara sahip süpürge boylamasını otuz iki santim, çap olarak ise yaklaşık sekiz dokuz santim ebatlarında. Sökmesi ve takması filtre temizliği gayet pratik. HEPA filtreye sahip olan süpürgenin önünde ise çelik filtre var. Bu iri parçalar için iyi düşünülmüş bir ayrıntı. Filtreler kolay temizleniyor. Ayrıca filtreler yıkanabiliyor da. Ancak ben yıkamadım. Toz haznesi ise üç yüz mililitre kapasiteli ve bu yaklaşık yirmi dakikadan iki süpürme kapasitesi yapıyor. Kolay temizlendiği için ve pratik baş-, boşaltıldığı için hazneye yeterli diyebiliriz. Peki bu süpürgeyi niye almalıyım? İlk olarak araba içinde kullanabilirsiniz. Ancak fazla bir güç ve temizlik beklemeyin. En azından dökülen çubuk krakerlerin küçük parçalarını almak için kullanabilirsiniz ya da sigara külü için. Arabada çok temiz bir iş çıkardığını söyleyemem ancak günü kurtarıyor. Gayet şık bir tasarıma sahip olan süpürge kullanılmadığı zaman toz kapağını kapı takarak güzel bir aksesuara dönüşebiliyor. Benim alma amacım ise tamamen ev pratikliği için. Yani bir çocuğunuz varsa ve hep yere bir şeyler atıyorsa bu alet ideal. Kablolu elektrikli süpürgeyi fişe takana kadar bu süpürge yardımınıza yetişiyor. yirmi dakikalık şarj süresi ise ideal bir süre. Yaklaşık iki üç saatte şarj oluyor. elli watt çekiş gücü ise herkesi memnun etmeyebilir. Düz zeminlerde iyi iş, iş görürken halıda ise başarısız sayılır. Özet olarak güçlü olmayan motoruna rağmen çekişi başarılı ve sesi yetmiş desibel yani rahatsız etmiyor. Yani sessiz.
Bu arada şarjı bilgisayardan, powerbank'tan ve adaptörden yapabilirsiniz. Bu da bir avantaj. Dediğim gibi hangi amaçla alacaksanız ona göre memnuniyetiniz değişiyor. Ben memnunum ancak şu maddelerde e, memnuniyetsizliğim var. Halıda başarılı değil dediğim gibi. Hazne çabuk doluyor. Büyük nesneler çekmede başarısız. Şarjlı ürünlerin bataryası zayıfladığı için çalışma süresi kısalacaktır. Yani yirmi dakikalık söz verdiği süre altı ay sonra on sekiz dakika, on beş dakikaya inebilir. Ve toz toplayan haznenin kilidi daha sert olabilirdi. Sonuç olarak ben bu ürünü beğendim. Ufak tefek toz ve kırıntıları ve tüyleri almak için ideal. Bu amaçla alırsanız pişman olmazsınız ve ben de pişman olmadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.